Evet, memleketimiz Sürmene Civra'dayız. Şimdi abim döktürecek yine. Ablam da geçmiş hemen yan tarafına. Kuzuneyi almışlar bir taraflarına. <clears throat> Evet, ne okuyoruz? Yeşil Ördek.
Babamızın türküsünü okuyalım.
Evet.
Yeşil ördek gibi daldım göllere, Yeşil ördek gibi daldım göllere, Sen düşürdün beni beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Sevdim cemalim, güneşim ayım. Sevdim cemalim, güneşim ayım. Seni seven aşık çeker eyvahı. Ne sen beni unut unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut ya Rab, ne de ben sizi.
Ee,
Babanın türküsünü okuduk.
Evet, evet abla. Yine yüzün gülüyor. Toplamı almışsın kardeşini iskele tarafına, abini.
ee, <laughs> Seni de aldım Forda'yı.
Evet, sesi beni de orada aldın. Tolga orada.
Yok, Tolga'yı da aldım küreği.
<laughs> Evet, çok keyifli.
Beni de attın merdiven başına.
Abi babanı yad ettin galiba, doğru mu?
Seni de seni her yerime başımın üstüne.
Babaya doğru. Babamın çok sevdiği bir türkü. Seksen beşte Sürmene'de konsere gelmiştik. Babayı bu türkülere hep ağlatırdım. Rahmetli babama söylerdim bunları. Ağlatırdı, ağlardı rahmetli babam.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Yani baba ve çok severdi bu türküleri. Onun türküleri bunlar.
Çevre başarıda de bari.
Ona iade ettik onları.
Ruhu şad olsun inşallah.
Amin, amin, amin.
Bu arada Şükrü Budak T R T'de de epey bir dönem şarkı söyledi, türkü söyledi. Ee, birçok Türk metal işlemi e, sanatçısıydın aynı zamanda abi.
Evet, evet. Türk Federasyonu.
Abim birçok yere gitti e, türkü söylemek için. Fakat aynı zamanda iş dünyasında olduğu için sahneleri bıraktı, mola verdi, ticaret yapıyor kendisi. Yolu açık olsun.
Amin.
Bu arada ablamın balkonundayız Sürmene Civra'da. Civra, eski adıyla Civra, şimdiki adıyla Balıklı Mahallesi. Ben hep bana soruyorlar hatta Sürmeneliler bile arkadaşlarım neden bu Civra neresi diye. Ben de ısrarla Civra adını kullanıyorum. Çünkü Civra adı orijinal adı buranın. Değiştir değiştirilen isimleri çok sevmiyorum. Keşke hiç değiştirilmeseydi. O yüzden ben ısrarla Civra adını kullanıyorum. Birçok insana da Civra'yı kullanmasını salık veriyorum. Köyümüz çok güzel arkadaşlar. Bakın burası bizim evet tarihi eski evimiz, Rumlardan kalan evimiz.
Bizim tarihi eski evimiz.
Bakın bahçesine. Bir de diğer tarafta evimiz var.
Fındıklıklar.
Burası çok keyifli bir yer. Hepinizi Karadeniz'e bekliyoruz.
Otobanın aşağısı.
E- evet.